Kendisinin Erdoğan'la ilgili yaptığı birçok açıklamada e, ona sahip çıktığı, e, onu e, bazı eylemlerini tasvip ettiği e, ve bunu da söyleme ihtiyacı hissediyor sürekli olarak. E, bunu biliyoruz. Son olarak Osman Kavala konusunda Büyükelçilerin yaptığı açıklamanın ardından Erdoğan'a açık bir destek verdi ve bütün bunlar istenmeyen... E, insan kişi ilan edilmesi lazım, bunlara ders vermek lazım diye bir çıkış yaptı. Bu çıkış bile başlı başına e, bu kişinin e, hani değil. ...merkez sol, merkezde bile siyaset yapmasının aslında yadırgatıcı olduğunu bize gösteriyor. Bu, bunun ardından tabii çok basit bir işte Amerikan karşıtlığı, emperyalizm karşıtlığı... ...arada sırada NATO'dan çekilelim çıkışları falan da var...